Merhaba gençler, bu hafta beraber ondalık gösterimlerin çözümlemesi ve ondalık gösterimlerin yuvarlamasını görmüştük. Öncelikle ondalık gösterimlerle çözümlemeyi nasıl yaptığımıza bakalım. Bir kere biz çözümleme dediğimiz şey neydi? Bir ondalık gösterimin basamak değerlerini aslında toplama biçiminde yazmaya biz ondalık gösterimleri çözümleme diyoruz. Örnek verelim. 259 tam binde 717 sayısını eğer basamaklarını ayırırsak öncelikle bu ondalık gösterimiz iki kısımdan oluşuyor. Birinci kısmımız tam kısım, ikinci kısmımız ise kesir kısım. Tam kısımda 9'u gördüğümüz yer olarak adlandığımız yer birler basamağı. 5'in olduğu yerde ise onlar basamağı, 2'nin olduğu yere ise yüzler basamağı diyorduk. Kesir kısmındaysa virgülden önceki ilk sayıya onda birler basamağı, virgülden sonraki ikinci basamağı yüzde birler basamağı, virgülden sonraki üçüncü basamağı ise binde birler basamağı olarak adlandırıyoruz. Zaten okunuşlarda da ilk kısmı onda bir diye, ikinci kısmı yüzde bir diye, üçüncü kısmı da binde bir olarak okuyoruz ki basamak adları da buradan geliyor. Ve arkadaşlar eğer bu basamakların değerlerini bulmak istersek yine birler basamağından başlayalım. 9'un olduğu yer birler basamağı ve biz 9'un olduğu yeri bu yüzden 1 ile çarpıyoruz. Her basamağı kendi basamak değeriyle çarpmamız gerekiyor. O zaman 9'da 1 çarparsak aslında buranın sonucu 9. 5'in olduğu yere onlar basamağı demiştik. O zaman 5'i 10 ile çarpıyoruz. 50 yapıyor. 2'nin olduğu yeri ise kendi yüzler basamağında olduğu için 100'le çarpıyorum. Yani orası da 200. Ve virgülden sonraki kısımlarda ise virgülden sonraki ilk sayımızın adı onda birler basamağıydı. <clears throat> 7'yi bu yüzden onda 1 ile çarpıyorum ve 7'yi onda 1 ile çarparken onda 1 sayısını kesirli olarak 1 bölü 10 veya rasyonel sayı olarak 0.1 olarak yazabiliriz. Yani bunun değeri 0.7 veya 7 bölü 10 şeklinde de ifade edilebilir. 1'in olduğu yere ise biz yüzler basamağı diyorduk. O zaman burayı yüzde birler basamağı diyorduk. Bu yüzden burayı yüzde 1 ile yani kesirli olarak ifade edersek 1 bölü yüzde veya 0 tam yüzde 1 ile çarpabiliriz ki bu işlemin sonucu 0 tam yüzde 1 veya 1 bölü 100 yani yine yüzde 1 şeklinde yazılabilir. Son basamaktaki 7'nin olduğu basamağımızın adı ise binde birler basamağıydı. Binde birler basamağı olduğu için bu sayıyı binde 1 ile yani kesirli olarak 1 bölü 1000 ile ya da sayı olarak ondalık sayı olarak yazarsak 0 tam binde 1 ile yazabiliriz. Yani bunun da değeri 0 tam binde 7 veya 7 bölü 1000 şeklinde de yazılabilir.
Bizden iki gösterim biçimini de aslında sorularda karma bir şekilde sorabilir. Yani bazen kesirli olarak ifade etmemizi ister, bazen de ondalık sayılarla ifade etmemizi ister. Kafamızın karışmaması gerekir. Yani genel toparlarsak eğer biz 259 tam binde 717 sayısını 2 çarpı 100, 5 çarpı 10, 9 çarpı 1, 7 çarpı 1 bölü 10, 1 çarpı 1 bölü 100 ve 7 çarpı 1 bölü 1000 diye yazabiliriz. Ya da 2 çarpı 100, 5 bölü 10, 5 çarpı 10, 9 çarpı 1 ve 7 çarpı 10'da 1, 1 çarpı %1 ve 7 çarpı 1000'de 1 şeklinde de ifade edebiliriz. Yani tamamen hangi gösterim biçimine şeklinde ifade edildiyse ona göre değerlendirme yapacağız. Hemen etkinliklere başlayalım o zaman. Verilen ondalık gösterimleri iki farklı şekilde de çözümleyiniz demiş. Ve birinci soruyu direkt ondalık gösterimle, ikinci soruyu kesirli şekilde, üçüncü soruyu da iki şekilde de çözümleyebiliriz. İlk başta ne dedik? Virgülden önceki ilk sayımızın adı birler basamağıydı. Bu yüzden burayı 1 ile, ikinci basamağımız da onlar basamağı olduğu için burayı 10 ile çarpıyorum. Ve virgülden sonraki ilk basamağımızın adı onda birlerdi. Bu yüzden burayı 1 bölü 10, onda 1 ile. İkinci basamağımız yüzde birler. Bu yüzden burayı yüzde 1 ile. Üçüncü basamağımız da binde birler olduğu için burayı da binde 1 ile çarpmam gerekiyor. Şimdi herkesi tepesinde yazan sayıyla çarparsam daha kolaylık sağlayacak bize. Yani 2 çarpı 10, 1, 4 çarpı 1 artı 1 çarpı 10'da 1 artı 2 çarpı yüzde 1 ve 3 çarpı binde 1 şeklinde çözümleyebiliriz. Tekrar ediyoruz. Virgülden sonraki ilk basamağımızın adı birler basamağıydı. Bu yüzden burayı 1 ile. İkinci basamağımızın adı onlar basamağıydı. Burayı 10'la. Üçüncü basamağımızın adı da yüzler basamağı olduğu için burayı da yüzde çarpacağız. Virgülden sonraki kısmı da kesirle ifade edersek onda birler basamağı olduğu için 1 bölü 10, yüzde birler basamağı olduğu için 1 bölü 100 ve binde birler basamağı olduğu için 1 bölü 1000 ile çarpmamız gerekiyor. O zaman yazarsak 2 çarpı 100 artı 1 çarpı 10 artı 9 çarpı 1 ki tam kısmı her defasında aynı şekilde ifade ediliyor. Devamında 5 çarpı 1 bölü 10 artı 6 çarpı 1 bölü 100 artı 8 çarpı binde 1 şeklinde çözümleme yapabiliriz.
Ve kesirlerin ondalık gösteriminde tam virgül tam kısmı ile kesir kısmını ayıran kısımdır bizim için. Ve virgül kısmını koyacağımız yeri bulmak istiyorsak birler basamağına sahip olmamız gerekiyor. Birler basamağının olduğu kısmı da çarpı bir sayısıyla göreceğiz. Yani biri gördüğümüz yerde virgülü koyacağız. Ve ondalık gösterimlerde her rakam bulunduğu basamağın adına göre değer alır. Bu değerleri de rakamların basamak değerleri olarak adlandırılır. Şimdi verilen çözümlenmiş halini tersine çevirmek istersek 5'i yüzde, 2'yi 10'la, 8'i de 1 ile çarpmış. Demek ki burası yüzler, burası onlar, burası da birler basamağı ki birler basamağından hemen sonra virgül gelecek. Ve virgülden sonra ilk gelen basamağımız 10'da birler basamağı. Çünkü 10'da 1 ile çarpmış. Ardından da 1'i de binde 1 ile çarpmış. Yani bu ne demek? Arada yüzde birler basamağımız yok. O zaman yüzde birler basamağının olmadığı binde birler diye yazalım. O zaman yüzde birler basamağının olmadığı bir terim varsa ki yukarıdaki çözümlemede gördüğümüz gibi yüzde birler basamağı yok. O zaman bu terimin olmaması aslında o basamakta sıfır olması anlamına gelir. Yani baktık bir basamakta eğer basamak değerimiz yok, o zaman aslında o basamakta sıfır var. Yani sıfırla çarpılan sayıları her zaman yazmak zorunda değiliz. O zaman çözümlemesini yazarsak 528 tam, 528 tam, binde 601, yani yüzde birler basamağı yerine 0 yazdım. Hemen uygulayalım, onunla devam edelim. O zaman 100 ile çarpmış, 10 ile çarpmış, 1 ile çarpmış, 1 ile çarptığı yerden virgül koyuyorum. 125 tam. Yüzde birler basamağı vermiş ama onda birler basamağımız yok. O zaman onda birler basamağında 0 var. Yüzde birler basamağında da 6 olacak. 125 tam %6 şeklinde ifade edebiliriz. Ya da yüzde birler basamağı olması demek virgülden sonra iki tane basamağın olması demek ve yüzde birler basamağı da ikinci basamak. O zaman yüzde birler basamağının öncesine de mecburen bir sıfır yerleştirmemiz gerekiyor. Devam edelim. 10 ile çarpmış, 1 ile çarpmış, 1 ile çarptığı yerden virgül koyuyoruz. 10'da birler, yüzde birler ve binde birler basamağı var. O zaman herkesin katsayısını alıyorum. 68 tam binde 247 şeklinde yazabiliriz. Bir sonrakindeyiz. 9'u 1 ile çarpmış, 1 gördüğümüz yerden virgül koyuyoruz. 9 tam. 10'da birler basamağında 5 var. Binde birler basamağında 8 var. Yine 10'da birler basamağı var. Binde birler basamağı var. O zaman yüzde birler basamağı yerinde de 0 olmak zorunda. 508 şeklinde ifade edebiliriz. 9 tam 500, binde 508.
Devam edelim. 3'ü 10 ile 5'i de 1 ile çarpmış. 1'i gördüğümüz yerden virgül koyduk. 35 tam. Yüzde birler basamağımız var. Binde birler basamağımız var. O zaman onda birler basamağının yerinde 0 olacak. Yani 0, 61 şeklinde ya da binde 61 şeklinde yazabiliriz. Bakıyorum. 100 ile çarpmış, 10 ile çarpmış, 1 ile çarpmış. Yani yüzler, birler, onlar, onda birler, yüzde birler, binde birler. Şurada virgülümüz olacak. Yani 432 tam binde 576 şeklinde ifade edebiliriz. Ve bir sonrakindeyiz. 7'yi 1 ile çarpmış, direkt virgülümüzü koyduk. Yani 7 tam onda birler, yüzde birler, binde birler, 395 diye ifade ettik. Bazen verilmeyen basamakların soruları sorulur. Örnek uygulayalım, 11'e bakabiliriz. A7 tam %28 sayısının çözümlenmesi verilmiş. Buna göre ABC sayılarına karşılık gelen değerler nelerdir diye soruyor. Şimdi 7'nin olduğu yer birler basamağı olduğu için burayı 1 ile ve A'nın olduğu yer onlar basamağı olduğu için burayı 10 ile çarpacağız. O zaman burada 4 ile 10'u çarptığına göre A sayısının direkt 4 olduğunu söyleyebiliriz. B'yi de 1 ile çarpmış. O zaman birler basamağının olduğu yerde 7'yi görmüştük. Yani B sayısı da 7 oldu. Ve C'yi de %1 ile çarpmış. Bakıyorum %1'ler basamağında da 8 olduğu için C sayısı da 8'dir diyebiliriz. Yine A, B, C harflerine karşılık gelen değerleri soruyor. A sayısına bakıyorum. Onda birler basamağında onda birler basamağını 1 ile çarpmış. O zaman A sayısının değeri 1. B sayısı %1'ler basamağında bakıyorum. %1'ler basamağında 7 olduğu için B sayısı 7. C sayısı da 6 ile bir şey çarpımı. 6'nın olduğu basamağın değeri binde birler basamağı olduğuna göre C sayısının değeri 0 tam binde 1 şeklinde ifade edilebilir. Ve ondalık gösterimlerde yuvarlamayla devam edelim. Ondalık gösterimlerde yuvarlama aslında şu şekilde olur. Bir ondalık kesirin istenilen bir basamağa göre yuvarlarken verilen basamağın sağındaki ilk rakama bakıyoruz ve bu sağdaki ilk rakamı 5 ile karşılaştırıyoruz. Eğer bu sayının değeri 5 ya da 5'ten büyük ise yuvarlama yapılan basamaktaki rakamın sayı değerini 1 arttırıyoruz.
5'ten küçük ise yuvarlama yapılan rakam aynen yazıyoruz ve daha sonra sağındaki tüm rakamları silerek bunun yerine 0 yazıyoruz ya da direkt siliyoruz diyebiliriz. Örnek verelim. 5 tam %27 sayısını onda birler basamağına göre yuvarlamak istersek onda birler basamağının olduğu yer 2. 2'nin hemen sağındaki sayıya baktık 7. 7 sayısı 5'ten büyük. O zaman 2'nin basamak değerini 1 arttırıyorum. 7 yerine de 0 yazıyorum. Yani 5,3 şeklinde ifade edebiliriz. Ve 5,3'ü sayı doğrusunda göstermek istersek, yani 5,27'nin sayı doğrusunda aslında 5,3'e ya da 5,30'a eşit olduğunu, yani yakın olduğunu göstermek istersek nasıl gösteriyorduk? Geçen sene öğrenmiştik. 5,27 sayısı 5,20 ile 5,30 arasındadır. Burada 27 sayısını değerlendirerek söylüyoruz. 5,20 ile 5,30 arasında ve 27 sayısı şurada. Bakarsak 20'ye olan uzaklığı 7 birimken 30'a olan uzaklığı 3 birim, yani 5.30'a ya da 5.3'e daha yakındır diyebiliriz. Burada yuvarlama yaparken eğer onda birlere göre yuvarlıyorsak direkt sayıyı 27 olarak düşünüp 27 sayısı onluk olarak 20'ye mi daha yakın, 30'a mı daha yakın şeklinde de değerlendirebiliriz. Buradaki kriterimiz de 25 sayısı olacak. Yani 25 ve 25'ten büyükse üst kısma, üst onluğa, küçükse alt onluğa şeklinde de yuvarlama yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihiniz. Aşağıdaki ondalık gösterimleri onda birler basamağına göre yuvarlayınız demiş. Şimdi onda birler basamağına göre yuvarlayınız demiş. Onda birler basamağı virgülden sonraki ilk basamak. O zaman hep virgülden sonraki ikinci basamaklara bakacağız. İkinci basamağın değeri 5'ten büyük. O zaman 1'i 1 arttırıp 7 yerine de 0 yazıyorum. Yani 56,2 oldu. Bakıyorum virgülden sonraki onda birler basamağımda 7 var. Hemen yandaki basamağında 5 var. 5 sayısı ve 5'ten büyükleri yukarı yuvarlıyorduk. O zaman 7'yi 1 arttırıyorum. 43,8. Onda birler basamağı şurada. Hemen bir yandaki basamağında 4 var. 4 sayısı 5'ten küçük, o zaman herkes olduğu gibi bırakıyorum ve 9.1 diye yazdım ama şunların yerine sıfırladım ve sildim direkt. Virgülden sonraki ilk basamak onda birler basamağı. Hemen sağında 1 var. 1 sayısı 5'ten küçük. O zaman sadece sayıyı siliyorum. 7.8. Virgülden sonra onda birler basamağım burada. Hemen yanındaki sayı 5. 5 sayısı 5 ve 5'ten büyükleri yukarı doğru yuvarlıyorduk. O zaman 0'ı 1 arttırdım. Geri kalanları sildim. 29,1 şeklinde ifade ederim.
Virgülden sonraki ilk basamağımızın 4 var. Onda birler basamağında hemen bir yanında, yani yüzde birler basamağında 2 var. Yüzde birler basamağındaki değer 5'ten küçük olduğu için sayıyı olduğu gibi bırakıyorum. 2,4, 2'yi de sildim. Yüzde birler basamağında 5 var. O zaman sayımı 1 arttırıyorum. 27,7. Yüzde birler basamağında 1 var. 5'ten küçük, o zaman sadece silerek devam ediyorum. 250 tam 2 diye yazabilirim. Yüzde birler basamağında 2 var. O zaman direkt siliyorum. 19,1. Yüzde birler basamağımızda 9 var. O zaman 1 arttırıyoruz. 86,5. Yüzde birler basamağında 5 var. O zaman 1 arttırıyoruz. 92,8. Yüzde birler basamağımızda 1 var. O zaman direkt siliyoruz. 18,8 diye ifade edebiliriz. Ve eğer bizden istenen sayıyı ondalık gösterimde tam kısmına göre yuvarlamak istersek de birler basamağına göre yuvarlama yapacağız. Yani birler basamağının hemen bir basamak yanında onda birler basamağı olduğu için onda birler basamağı eğer 5'ten büyük ise yukarı, 5 ve 5'ten büyükse yukarı, eğer 5 ve aşağısındaysa direkt sayıyı silip olduğu gibi bırakacağım. O zaman birler basamağına göre yuvarlamak istersem onda birler basamağında 2 var. 2'nin değeri 5'ten küçük. O zaman direkt bunları siliyorum. Sayıyı direkt 68 olarak yazabilirim. Aşağıda verilen ondalık gösterimleri tam kısmına göre yuvarlayınız demiş. O zaman direkt tam kısmına göre yuvarlamak istiyorsam onda birler basamağını 5 ile kıyaslama yapmam gerekiyor. 6 5'ten büyük, o zaman sayıyı 1 arttırıyorum. 15. 6 5'ten büyük, şurayı siliyorum, 1 arttırıyorum, 26. 3 5'ten küçük, o zaman sayıyı olduğu gibi bıraktım, 44. 5 ve 5'ten büyükleri yukarı yuvarlıyorduk, 18. 9 5'ten büyük, yukarı yuvarladım, 11. 2 5'ten küçük, o zaman olduğu gibi bıraktım, 5. 5 ve 5'ten büyükleri yukarı doğru yuvarlıyorduk. 9'u 1 arttırdık, 10. 4 sayısı 5'ten küçük, o zaman direkt siliyorum, 6. 0 sayısı 5'ten küçük, o zaman direkt tam virgüllü kısmı, yani kesir kısmını siliyorum, 3. 26 sayısı, 2 sayısı 5'ten küçük, o zaman direkt kesir kısmını sildim, 75. 6 sayısı 5'ten büyük, o zaman 1 arttırarak kesri siliyorum, 47. 2 sayısı 5'ten küçük, o zaman direkt sildim, 83 şeklinde yazabiliriz.
Ve bir ondalık gösterimi eğer tam kısma göre yuvarlamak istersek birler basamağına göre yuvarlanması aslında aynı şeydir. Eğer ondalık gösterimi yüzde birler basamağına göre yuvarlamak istersek de yüzde birlerin sağ tarafındaki basamağımız binde birler olduğu için binde birler basamağına bakarız. Örnek verelim, 25 tam binde 39 sayısına bakalım. Yüzler basamağına göre yuvarlayacağız. Yüzler basamağındaki yüzler basamağı burası, hemen bir basamak yanında 9 var. 9 sayısı 5'ten küçük olduğu için yüzde birler basamağını 1 arttırıp binde birler basamağını da siliyorum. Yani 25 tam %4 olmuş oldu. Hemen örneklerine bakalım. Aşağıda ondalık gösterimi verilen sayıları yüzde birler basamağına göre yuvarlayınız demiş. Yüzde birler basamağına göre yuvarlamak istiyorsak binde birlere bakıyorduk. Binde birler basamağında 9 var. 5'ten büyük. O zaman sayıyı 1 arttırıp 9'u da silmem gerekiyor. Yani 22 tam %55 diye yazabilirim. Binde birler basamağında 7 var. 5'ten büyük. O zaman sayıyı 1 arttırarak 7'yi siliyorum. 12 tam 99. Yüzde birler basamağında 3 var. O zaman hiçbir şey yapmadan direkt siliyorum. 10 tam %28. Binde birler basamağında 1 var. 5'ten küçük, direkt sildim. 4,99. Binde birler basamağımızda 2 var. 5'ten küçük, direkt sildim. 72,61. Binde birler basamağında 5 var. O zaman 1 arttırarak siliyorum. 34,39. Binde birler basamağımızda 4 var. O zaman 5'ten küçük olduğu için direkt siliyorum. 259 tam. Binde 50 de yazabiliriz. Direkt 5 diye de bırakabiliriz. Binde birler basamağımızda 9 var. O zaman arttırarak siliyorum. 84,25. Binde birler basamağımızda 4 var. O zaman önce arttırmadan direkt siliyorum. 50 tam binde %12. Binde birler basamağımızda 2 var. O zaman 5'ten küçük, direkt siliyorum. 9 tam %85. Ve binde birler basamağında 8 var. 5'ten büyük. O zaman 1 arttırarak siliyorum. 16,17. Binde birler basamağımızda 5 var. O zaman 1 arttırarak siliyoruz. 33 tam %65 diye yazılabilir. Bir sonraki dersimizde de çarpma ve bölme ile devam edeceğiz. Haftaya görüşmek dileğiyle, kendinize iyi bakın.